Hepinize merhaba arkadaşlar derken çok kötü dedim ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi baskını 2. bölümü çekiyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Lan. Neyse. Ah, ne oluyor? Anne. Ne oluyor lan? Bir dakika lan. Kapı kapı. Kapı bir dakika. Ama gelmiş olsalardı kapıyı kırarlardı ama yine de bakalım. Oraya bakmak lazım. Hemen şuraya bakalım. Heh, tam kırılmamış. Ama kırabilirler burayı. O yüzden burayı güçlendirmem lazım. Bir de çok zombi gelebilir buraya. Yemin ederim. Korkuyorum ya. Burayı güçlendirmem lazım. Hadi o zaman güçlendireyim de çok malzeme yok elimde. Hadi o zaman güçlendireyim hemen. Oh tamam yaptım be. Ellerim ağrıdı yemin ederim ya. Şöyle bir tane de tekme atsam. Neyse. Bırak oğlum, ne tekmesi, zombiler bastı eve. Arkadaşım da zaten zombiye dönüştü, bıktım ya. Burada yapayalnız kaldım. Bilgisayarım da çatladı zaten. Belki oradan biriyle görüşebilirdim. Azıcık sosis yiyeyim. Çok yavaş gidiyorum yemin ederim ya. Ya git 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 git. Heh tamam dur. Ben de dur deyince durmuyorum yemin ederim, neyse. Aha şurada bir tane sosisli kalmış, onu yiyeyim bari. Havadan düştü ya da ben nereden bileyim. Şunu alayım. Böyle çok güzelmiş be. Neyse bir tadım var zaten.
Uf be. Neyse hemen şöyle sosisli mi diyelim zaten. Ne yapsam acaba ya? Canım çok sıkılıyor. Of. Ne olacak acaba bu hal? Ah. O ses nereden geldi ya öyle? Şöyle bakayım o sese. Bir dakika ya, niye buram böyle oldu? Neyse. Şurada bir şurup, şurada bir tane ne var? Annem her zaman taşıyordu. Bir şey olur mu? Bir şey olur falan diye. Evet, elimin kanaması da iyileşti zaten. Şöyle gideyim de o bakayım da o ses nereden geliyordu yemin ederim ya. Bir yerden geldi de anlayamadım. Lan zombiler birinci katmanı kırmış bile. Oh. Ben burayı tamir etmeseydim buradan girip beni öldürecekti ama ölmüş bile. Bence buradaki zombiler burayı delip deşecek. Ama o zamana kadar belki uyuyacağım. Çünkü çok yoruldum. Şu an bile yani nefesimin sonuna kadar harcamış olabilirim. Ne uyuması ya. Ben daha yeni kalktım. Başım bir de çok ağrıyor. Bir dakika, annem polisti değil mi? Onun çelik yeleği olması lazım. Hemen oraya gideyim, güvenliğim için o çelik yeleği giyeyim. Heh, tamam, tam burada. Şunu giy. Tamam, giydim. Oh be. Çelik yelek var. Annemin bir de silahı olması lazım. Silah odası vardı. Ama orada başka bir yerde.
Hemen şöyle. Aha, burada bir tane kask da varmış. Şunu da tak. Ama silah odasını bilmiyorum daha. Arkadaşlar reklamlarda kapatıyorum.
So I was playing Idle Egg Factory and I noticed that one of the eggs on my conveyor belt was a little
Hemen şöyle kapatayım hemen sizin için. Oh be. Tamam da ben anneme silah odasını bilmiyorum ki. Burada hiç silah odası yoktu. Ama annem demişti ki benim bir tane silah odam var demişti. Acaba nerede olabilir? Ama bir tane silah burada. O silahla geçinirim belki. O silahı yine de alayım ben. Of, iğrenç ölüler. Hiç sevmiyorum bu ölüleri. Basınca ayaklarım iyileniyor. Hemen şuraya gideyim de alayım. En son buradaydı. Arkadaşlar bu arada size bir bilgi aktaracağım. Bu sayfa komple silinmişti. Ben yeniden yaptım, o yüzden silah falan ekliyorum. Silah yoksa burada vardı. Hadi o zaman başlayalım videomuza. Bir dakika, niye ters duruyor ya? Çevir şunu. Kendime mi sıkacağım silahı ben? Heh, şöyle al. Hemen şöyle silah alayım. Güvenliğim için her şeyi yapıyorum. Annem polis oldu diye yemin ederim çok çok iyi kasklarım var. O ses nereden geliyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hala biri yaşıyor. Kesin bu yaşıyor. Çünkü ses yakından geliyordu. Ah. Öl lan, öl, öl. Sana da bir kere sıkayım da garanti olsun. Evet. Uf be. Evde güvendeyim vallahi.
Ha, kıramadılar bile taş yeri. Bence taş yeri hiç kimse kıramayacak. Ama kaslı birisi gelirse kesin kıracak. Aynı benim gibi böyle çelik yelekli biri. İnşallah polisleri yememişlerdir. Çünkü polislerde silah olacak ve silah almış olurlar ve çelik yelek ve kask olacak. Kasklarla kafasını incitebilirler ama kafasına bir zarar gelmez. Çünkü demirden. Ben niye bunları bildiriyorum ki? Neyse. Ne oldu? Taş kuleyi yıktılar. Hayır. Hayır, herkes girecek kesin buraya. Hemen orayı kapatmalıyım. Hemen git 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 git. Evet, buraya gelmişim. Hemen şurayı kapat. Oh, sonunda be tamir edebildim ama ellerim çok ağrıyor. Bütün malzemem bu kadardı. Malzemeler bitti. Ne yapacağım şimdi? Oh. Bir dakika, annemin silahı var. Yani buradan dışarı çıkıp malzeme alabilirim. Evin koordinatlarını da telefonuma aktarmıştım. Böyle dışarı çıkarım da bir şeye ihtiyacım olur diye. Ama her yerde zombi var. Ne yapacağım? Oh. Arkadaşlar yanlışlıkla iğneye battı. Hemen bunu düzeltip geliyorum. Tamam, dışarı çıkabilirim.
Bir dakika. Yine bunlar ya. Hayır, insan öldürmek istemiyorum. Ama öldürmek zorundayım. Arkadaşım. Şu silahı düzgün tutmalıyım. Ne? Nasıl? Ben ölmem. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Hayır. Ölmen gerek. Öl.
Efendim ne? Ne yapıyorsun, evdeyim.
Hayır.
He. İyi. İyi, tamam, oldu. Ya. Tamam, domates yok yani, domates almadım. Ya bir domates olsa yeter ya, bilmiyorum. Yarın buranın pazarı ya. Pazardan alacağım.
Aa, ah. Ah.
Ya o sarı domatesleri yok mu sarı?
Ah.
Hayır, şey sarı pembe ya, pembe domates.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Onlar daha lezzetli, ondan alın.
Hayır.
Tamam oldu. Az da biber alıyorsan al biber.
Aa, aa. Ah. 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 Ah, çok acıyor. Her yerim çok acıyor. Keşke gitmeseydim malzeme almaya. Hemen şuraya gideyim. Zaten beyinleri yok bunların. Kapıya böyle girebilirlerdi. Ama zombiler beni görmüyor şu an, değil mi? Yoksa taktiğimi uygularlar. Onların ne beyni var ki? Zaten beyinleri hiç koskoca değil. Bir daha çıkmayacağım oraya. Oh be. Oh. Oh. Oy. Market almaya çıktım, gidemedim. Zaten markete diğer bölümde gideriz. Olur mu? Arkadaşlar, videomuzu bitirmek zorundayım. Hoşçakalın hepinize. Görüşürüz. Bay bay.